Merhaba arkadaşlar. Bugün burada İmkansız Şeyler serisinin ikinci bölümündeyiz. Tabii abone olmayı da unutmayın. Blender videolarından işte kırmızı Blender ve kumandası. Şimdi şöyle aynadan bakın. Gerçi görüntü gözüküyor. Hayır. Gözükmüyormuş. O yüzden ben kendim göstereceğim. Şöyle bu arada video çekimlerini ben görebiliyorum. Alıyorum. Ve de vurmaya çalışıyorum. Tamam, ilk turda vurmayı başardım ama düşüremedim. Bu zor kılan kısmı da bu. Ama başaracağım. İmkansız değil. İmkansız değil. İmkansız değil. Hadi başlayalım. Bu sefer biraz daha geri. Güçlü çekim olsun. <gasps> Yuh be! Hızlandırmış çekim kameram olsaydı o zaman buna bakacaktık. Ama yok. Hızlandırmış çekim kamerası da bu video için olduğunu anladım. Ve ikincisi de şöyle bir şey. Kırmızı blender'dan, yani kırmızı blender'ın üstünde 10 saniye bütün uller olacak. Hem de üst üste. İşte ama hareket ederken. Bu arada böyle azıcık yap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam oldu. Şimdi ise geriye doğru hızla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha, 8 saniye. Yani. Bay bay. Abone olun.